Herkese merhabalar efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Selda Atahan'ın evinde birlikte e, bütün kardeşler oturuyoruz yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz Selda'dayız. Bugün akşam yolcuyuz. Siz bu videoyu izlediğinizde biz Ünye'de olacağız.
Aa, bu video yarın mı atılacak?
Hı hı.
Aa.
Annem video çekti de pek izlenmeyecek gibi sanki. Ben de destek olsun diye bir video çekeyim dedim. Selda'gil'deyiz. Yarın da gideceğiz zaten. Ay akşam gidecek. Gözlerim yaş.
Melis'im e, fasulye yemeği yapıyor arkadaşlar.
Fasulyeyi haşladım arkadaşlar sabah kahvaltıyı hazırlarken. Selda et çıkarmışmış akşamdan.
Hı hı.
O da herhalde şey dedi, bozulmuş olabilir, onu pişirmeyin dedi. Onun yerine bir fasulye haşla da fasulye yapalım yemeği dedi. Fasulye yiyelim dedi.
Hı hı.
Ben de fasulyeyi haşladım. Şimdi soğanları doğrayacağım. Doğradıktan sonra kavuracağım salçayla arkadaşlar. Ondan sonra üstüne fasulyeyi ekleyeceğim. Sonra sıcak su ekleyeceğim. Düdüklünün ağzını kapatacağım. Kendi halince biz pişsin biz işleri görene kadar.
Ha. Ya ya. Ben de vlogumu attım kızlar. Birazdan vlog geliyor. Kalk kalk Onur Atahan abone kalk hadi.
Arkadaşlar bizim kahve içtiğimiz videoyu neden izlemediniz?
Ya mesela bak ben e, sana biraz açık konuşayım ilgisi. Gerçekten e, ben de bir izleyici olsam izlemem.
Ay.
Çünkü Umay ağlıyor. Bir yandan o kaos, kavga, şey.
Valla Umay oturuyordu zaten.
O yüzden izleyiciler rahatsız oluyor. Hani ben şunu anladım.
Durmuyordu.
Mat bir video çekmen lazım. Böyle soft olacak. Ya da böyle ilgi çekici bir şey olacak.
Ama takipçilerimiz Umay'ı görmek istiyor zaten. Seviyorlar Umay'ı.
Evet ama artık insanlar yoruldu bazı şeylerden.
Ay gözüme bizi soğandan ağladığımı düşünüyorsun.
Ama aslında soğandan <laughs> ağlamıyorumdur. Parçalan.
Biraz Selda'nın şu dolabı da dağılmış. Orayı da toplayacağım şimdi. Önce ocağını sildim. Yemeği koymadan. Bunu da kavurayım ben.
Hoca bazen duruyor ya kendisi böyle, anlamıyorum da. Kavrulsun arkadaşlar.
Şurada salçayı da çıkartayım. Kirliydi. Biraz dağılmış da. Ocağa halam yaprak göndermişmiş Selda'ya. Dün akşam yemeği diye zaten onu gösterdi herhalde ama. Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Halası eline sağlık kız.
Biz de nasibimizi aldık.
Aynen. Ay halam güzel sarar yaprağı, güzel yapar.
Bir kere lisedeyken piknikte bir yerde yapmış. Çok güzel olmuş. Daha tadı damağımda.
Yaprak mı?
Hmm.
Oo, hava da çok soğuk var. Ev sıcak ama dışarısı buz gibi.
Parçalandı fare. Vallahi insan hiç dışarı çıkmak istemiyor.
Evde bayağı bir dağınık. Şu yemeği koyayım, ondan sonra yavaş yavaş toplayacağım. Soğan da koyacağım.
Aman. Esme kızım. Valizimi oralarda iyi bak, tamam mı kızım? Sana emanet ettim valizimi. İyiceniz bak.
Çayı da ekledim arkadaşlar. Biraz da salçayla kavuracağım.
Kız bir söyleyeyim mi? Vallahi fasulyeyi çok yapmışsın.
Ne yapayım ki abi?
Tamam, biraz biraz da biraz da dolaba atayım,
Yesin.
Dolaba atıverir aynı.
karışır.
Melisa sonra es ay Selda sonra pişirir kendisi.
Yapayım mı? Böyle şey yaptım. Bir dakika. Suyunu da döktüm arkadaşlar. Tuzunu falan da döktüm. Şimdi ağzını kapatayım. Bu pişsin. Şu kadar da fasulye kaldı. Bunlar koydurmadı. Ben de koymadım. Birazdan mutfağı toplayacağım zaten. Şeysini de takayım kafasını. Bu şöyle pişe dursun. Burayı düzenleyeceğim. Selda şey demişti. Açık paket varsa saklama kabı var. Onu ona boşalt dediydi. Burayı bir indireyim. Sileyim. Ondan sonra şey yapmış halini, düzenlenmiş halini size gösteririm ben. Böyle sildim. Şimdi bunları tek tek yerleştireceğim. Bu herhalde bulgur. Selda şey dediydi de işte saklama kabına boşalt dedi de hiç boşta bir şey yok ki boşaltabileceğim.
Ne?
Bunlar neymiş? Bez, neydi bunlar da unuttum ya, yorumlara yazın. Arkadaşlar Selda evine her şeyi alıyor yemin ederim. Bir sürü şey var.
Ben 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 çekeyim de sen şey.
Ama hiçbir şey. Hiçbirini de yemiyor yani.
Değil mi?
Sadece alıyor diyor.
Hiçbirini de yemez. Öyle kalır.
Bir sürü yoğurt var anneciğim.
Şu kavanozdaki fasulye mi Melisa?
Şu mu?
Hı?
Adı neydi onun? Başka da adı vardı da onun.
Bilmiyorum. Öyle mi? Bör neydi bir şey de olabilir.
Fasulye değil de başka bir şeydi.
Aynen. Ben şunu nasıl severim.
Burada yoğurt arkadaşlar.
Yoğurtla falan iyi gidiyor. Melis'im de gider ayak ablasının evini temizler.
Öyle. İş iş bitmiyor.
Her de, her de iş mi seni buluyor yoksa? <laughs> Sen mi işi buluyorsun?
Ne? İş ben biliyorum.
Bence sen işi buluyorsun gibime geldi.
İş beni çekiyor resmen.
Bu ne?
Erişte mi?
Hı hı. Şuraya koyayım. Aa, burası açık. Buraya bak. Buraya da şu.
Ha, orada açık varmış mesela, o olurdu.
Azıcık ama.
Yeter.
Şöyleymiş. Bir tane de puding buldum. O da sonra yapacağım.
Ha.
Süt var zaten.
Bisküvitli puding.
Ha, şunu boşaltabilirim bak. Buna bulgurmuş.
Sıra bulguru tüketir, onu boşalt o zaman.
Şehriye var burada. İkisi karıştırmayın bence. Biri farklı şehriye, biri farklı şehriye.
Selda akşam kaçta geliyor? Altıda mı?
Aa, küçük.
Hmm. Ben bugün eve döneceğim arkadaşlar. Kızlar da eve gidecek. Yani Ordu'ya gidecekler.
Ben de köyüme evde ne olur?
Ee, ben de e, yarın evimi toplayacağım. Yani odamı toplayacağım. Ondan sonra ders. Y K S iki bin yirmi beş. Kalk.
Vallahi Kazım benim gibi yıkamaya bak. Kimseden kimseye fayda yok yemin ederim.
Hep aynı döngüler. Y K S şey. Ay Nadıl.
Bu neymiş?
Ben de Nadıl'ı pek severim arkadaşlar.
Bunlar da neredeyse bir beş ay oldu.
Esas mı? Bir kız ben onu eve giderken götüreyim.
Beş ay. O değil.
Allah. Birkaç da çik birkaç da çikolata ver de.
Bu da yaşlı.
Acılarım, gözyaşlarım, hesabını. Ne kız?
Olur.
Olmadı. Olma. Duru. Duru bir güzelliğim var diyor. Anlatabiliyor muyum? Reklam değildir ünlem.
Bunları buzluğa koyayım. Zaten gösterdim mutfağı da. Birazdan temizleyeceğim. Burayı temizledim biliyorsunuz. Çöpleri falan atarım. Birazdan görüşürüz. Selda'nın buzluğunu da mübarek bir ben yokum. Bunları koydum arkadaşlar. Bunlar soğuğa dursun. Ben de bulaşıkları halledeyim. Buraya tuz dökülmüşmüş arkadaşlar. Önce onun kafasını bir aldım. Şimdi şöyle sileyim. Dağınık değildi de sadece toz falan dökülmüş. Ay tuz, şeker falan. Şöyle yerleştireyim. Açık çay vardı. Çay buradaymışmış. Onu da üstüne ekledim. İnşallah düdüklünün sesinden rahatsız olmazsınız arkadaşlar. Elimden geldiğince video çekiyorum.
Biraz önce de şeyleri sildim. Dolabın yüzünü sildim. Zaten dolabın içinde bir şey yoktu. Baktım. Şu şeker, bu da şeker herhalde. Şurada tuzlar var. Böyle bir şey falan olsa arkadaşlar, kavanoz falan olsa içini boşaltacağım da olmadığından böyle koydum geri. Şunu da koyayım. <clears throat> Bu neymiş? Brokoliymiş. Selda makarna falan koyuyor. Burayı böyle kapatayım. Şuraya bakayım. Burası zaten çok dağınık değil. Selda ilaçlarını falan koyuyor. Bezlerini falan koyuyor. Şurayı sileceğim şimdi. Burayı da sileyim. Ondan sonra göstereyim. Burayı da böyle sildim arkadaşlar. Selda'nın şöyle bir dolma patatesi var. Onu buraya koyayım. Buraya zaten Selda şeylerini falan koyuyor.
Ver ben çekeyim.
Ee,
Evet.
ne kız?
Ver ben çekeyim. Ver ben koyayım.
Ben telefon sesinden çok rahatsız olmasınlar diye uzatmayayım. Burayı da yerleştirdim arkadaşlar. Buraları da yerleştirdim. Burayı da gösterdim zaten. Dolabın yüzünü sildim. Şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Yıkadıktan sonra da evleri toplarım.
on beş saat dokuz.
Bulaşıkları yıkadım. Yıkamadan önce hızlı çekim yapmıştım.
Şimdi ben de ben de hızlı çekim yapacağım şimdi.
İzlersiniz umarım. Şimdi şu Selda'nın yüzey temizleme mendiliyle bir masasını sileyim.
Ben değil ama şey e, anlamında söylemiş o da.
Masayı falan sildikten sonra arkadaşlar Esma da evi temizlerken hızlı çekim yapacağız. Sıkılmayın diye.
Arkadaşlar ben git hayır.
Selda çok güzel tütsüsü vardı sileyim.
Şu
Onu şimdi yakayım. Selda bir tane sarı bez çaldık. Abla hakkını helal et.
Bir tane sünger.
Sünger de çalmışsın. Sen bu videoyu izlerken öğreneceksin bunu.
Çorap kimin? Onların mı? Kirli.
Şunları da şuraya koyayım. Böyle burayı sildim. Size evin halini göstereceğim. Esma da valiz kapatıyor. Böyle. Artık burayı temizlemeye geçebilirim. Geçmeden önce şu dolabın yüzünü de sileceğim. Sarı bez var ama elime geçmişken şu yüzey temizleyicisiyle bir sileyim. Arkadaşlar umarım sıkılmadan izlersiniz.
Ne?
Burayı da sildim. Esma da evimizi temizleyecek arkadaşlar. Yıkanmış. Bir de buranın temizlenmeden önceki halini göstereceğim. Ha, Esma toplamış gerçi. Burada valizlerimiz var. Ee, Selda Hanım'ın Victoria çaklıkları. Burası makyaj malzemeleri, üniformaları. Umarım böyle bir hayatta bize nasip olur. Çiçekleri artık kimde geldi bilmiyorum. Şurada çantaları var.
Ben aldım arkadaşlar. Hepsini.
Ben kadın değil miyim abi?
Ben kadın değil miyim abi? Haydi getir.
Şurada dolabı. Kapatayım arkadaşlar. Esma evimizi temizlesin. İşlerimiz bitti arkadaşlar. Esma buraları çekti. Burayı da zaten hızlı çekim yaptı. Siz de izlediniz. İzleyeceksiniz daha doğrusu.
Ne acaba ya?
Bulaşıklar falan da yıkadı. Sadece size şey göstereceğim. Fasulyeyi. Ondan sonra da kapanış yapacağım. Şöyle göstereyim. Bu da pişti. Ağzını açarken biraz zor açıldı. <clears throat> Korktum patlayacak diye vallahi. Esma da içeriye kaçtı zaten. Ben hiç düşünen yok.
Mesela siyah portakal. <laughs> Benim maddi, benim maddi bilgim.
Neymiş Esma onlar, bakayım ben. Arkadaşlar şu ne? Yorumlara bir yazın bakayım bir.
Portakal.
Küçük portakal herhalde bu.
Minik portakal. Bu ne?
Çevir bakayım dışını.
Sıra turunçgil bir şey dedi, böyle greyfurt gibi dedi.
Greyfurt'a benziyor, bilemedim. Dışarıda hava biraz iyi gibi.
Yiyin dedi, tadına bakın dedi. Kabuğu da tatlı yesene.
Öyle mi? Bir acı olsun sen olur.
Hayır, kabuğu çok tatlı. Kendisi ekşi.
Neymiş? Esma niye öyle mormuşum?
Hmm.
Saçı başımda dağınık ne oluyor? Ne işi yok.
Bunu da keseyim bakayım.
Greyfurt'a benziyor bence.
Greyfurt değil mi o?
Greyfurt değil, tatlı. Greyfurt acı olmaz mı?
Yedin mi sen? Arkadaşlar biz işleri gördük. Bitti.
Ben de duş aldım.
Aynen Kazım da yeni çıktı.
Nar gibi içi.
Neymiş bu meyve bile?
Şuraya neden vur ki bunları?
Migros var ya, orada her şey var.
Yunus'tan alıyordu dedi.
Yunus marketten de alabilirim.
Hep böyle işin şöyle. Al canım. Tukme, ora bura çıkmaz.
Da burada kapılar duruyor.
Bana küçük ver, yiyemem ben. Küçük ver büyük.
Tatlı mı?
Portakal yani de. Nasıl bir portakal bilemedim.
Renklendirilmiş. Senin kafan nerede canım?
Güzel.
Videoda. Vücudun gözüküyor.
Bir daha alır mıyım? Almam.
Greyfurt.
Bugün neydi? Hiç denemediğimiz meyveleri deniyoruz.
Ay cin gibiyim.
Hemen diğerine geçelim.
Geçiyoruz.
Nar gibi
Önce bir tatlı geliyor, sonra böyle acımsı ekşi bir şey geliyor.
ekşi geliyor.
Yani evet.
Herhalde greyfurt bu, tam bilmiyorum da.
Greyfurt'un mandalina şekli arkadaşlar. Greyfurt portakal gibi oluyor.
Neyse biz videomuzu kapatalım. Benim bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Bol bol yorum yazarsınız. Kanalımızda kalmayı, bize destek olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi siz bir videoyu izlediğinizde biz orada olacağız.
İyi.
İnşallah orada çekersem atacağım, anneme söyledim zaten. Şimdilik görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.
Bize de iyi yolculuklar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hoşçakalın.